Ne yapayım ben de işte. İş kadını oldum be vallahi. İşten eve, evden işe. Allah'tan iş karşı köşede öyle şey olmuyor yani. Ah be kızım. Gel be kızım yavrum benim. Sen gittiğinden beri ben çok sıkıldım ya. Hadi gel maviş gözlüm benim. Yerim ben senin o güzel gözlüm yavrum.
Anne, ne yapıyorsun?
Leyla ile konuşuyorum. Ne yapayım? Baban ortalarda yok, sen ortada yoksun. Ne yapacağım ben de? Dertleşiyorum ablanla işte.
Ee, anne, sen de benim gibi kendi kendine konuşuyorsun ya.
Hı.
Sen hiç kafa sesinle konuştuğun oluyor mu?
Kafa sesi. Evet. Ayrı kafa gibi mi yani? Öyle kafanın üstünde hani böyle ayrı kafa gibi var ondan mı? Kız! Ay sen bunalımdaydın, yemin ediyorum iyi saatte olsunlar geldi sana. Allah'ım ya Rabbim, Allah korusun.
Aa.
Ya Rabbime, Allah'ım koru ya Rabbim.
Anne ne iyi saatte olsunları ya. Ayrıca ben bunalımda falan değilim ki. Keyfim yerinde. Çok modumdayım ben.
Sanem, gel kızım bir konuşalım biz seninle analı kızı şöyle bir gel. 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 Gel senden baş başa analı kızı kız gel. Yok öyle kızmak mızmak, kızmayacağım. Biz arkadaşız biz, arkadaş gibi anne kızız biz. Sen bana, sen bana her şeyi anlatabilirsin canım. Kızmak yok bende. Mesela sen şimdi neden mesela dün gece geç geldin? Hani sahilde mi yürüdün? Hani yoksa başka bir ne oldu da oldu öyle oldu mesela. Ha?
Tamam, anlatayım. Ben dün gece Can Bey'in evine gittim.
Ne işin var senin gece gece Can Bey'in evinde?
Bir şey yok. Bir şey yok. Ben sadece belge aldım. O kadar. Anne, tamam neyse boş ver ya. Anlatmayacağım.
Yok boş verme, boş verme kız. Ya öyle anlatmayacağım falan. Çocuğum bak kızmadım, kızmayacağım da zaten ama böyle annelik duyguları böyle birdenbire coşunca öyle oluyor ya. Kabarı veriyor ondan. Hadi hadi gel. Gel çocuğum. Anlat. Sen anlatacaksın ya annene. Allah kızmadım ya. Aa, Allah Allah.
Anne.
Heh.
Ah,
Anla be.
evde Can Bey'in sevgilisi vardı. Onunla tanıştım.
Ya. Ha, nasıl bir kız?
Çok güzel.
Ya.
Çok akıllı.
Yapma.
Çok zeki. Güzel, uzun bacakları var. Bacaklı yani.
Yani yakışır yani o çocuğa da öyle güzel bir kız Allah. Yani böyle ne bileyim yüzükler, kolyeler falan takıyor ama yani efendim çocuk be. Ee?
Güzel sofra kurmuş Can Bey'e. Muhteşem dört dörtlük bir sofra.
Ben sana ne diyorum? Bir erkeğin kalbine giden yol midesinden geçer. Ama sen çocuğun bir tane yumurta kıramıyorsun. Bak el alemin kadınları neler neler kısır şeyler yapıyor. Sen niye böyle beceriksizlik yapıyorsun?
Anne ya. Getir götürleri bana yaptırıyorsunuz ama hepiniz.
Allah Allah. Yemek yap getirip götürme Allah Allah. Bana bak. Şişt. Ne yapmış kız? Ne yapmış yemek?
Tartar yapmış.
Tartar ne kız?
Ya ne bileyim ya, baharatlı çiğ et.
Ana, çiğ et mi yiyorlar? Aa.
Vallahi artık Avrupa'da sürekli bunu yiyorlarmış. Yani Can Bey'in böyle bir damak zevki olduğunu bilemezdim ben.
Aa, bu zenginler de sapıtıyor ne yiyeceğini be. Bizim kuru köftemiz efendime söyleyeyim, çiğ köftemiz, içli köftemiz dururken neymiş çiğ et Allah'ını seversen ya.
Aman boş ver be. Afiyet olsun onlara, yesinler. Ben kendi ağzımın tadına bakarım artık. Böyle ne? Babam nerede?
Yukarıda uyuyor benim aşkım kız. Vegan köfte bulacağım diye. Perişan oldu adam yazık. Allah benim işe gitmem lazım. Kızım sen bunları kızart, buraları falan hallet.
Ben de işe gideceğim. Hayır ben de işe gideceğim anne.
Hazırlan ben de. Sakın kahvaltı etmeden çıkma. Hayır ben gideceğim.
Ben de işe gideceğim diyorum.
Hayır.
Evi yakacak kadın. Evi yakacak. Herkes bir işkolik oldu. Ben de iş kadını olacağım işte. Günaydın kanka.
Günaydın kardeşim. Bu sebepsiz neşenin altında bir şey arayayım mı? Ne oldu? Can Bey'i mi yakaladın dün gece?
Yakaladım yakaladım. Sevgilisi Polen'le yakaladım.
Ne?
Ne? Şaşırdın değil mi? Ben de şaşırdım. Can Bey'in ilk günden beri sevgilisi varmış biliyor musun? Polen'le sevgiliymiş. Hatta ajansın kırkıncı yıl partisine de gelmişler. Karşılaşmışız ama ben tanımadığım için tabii fark etmemişim. Ben Albatros'la locada öpüşürken büyük ihtimalle Can Bey de yan locada Polen'le öpüşüyordu. Ne kadar ilginç değil mi?
Sanemsi, senin bu neşeli ama aynı zamanda histerik tavrın beni biraz korkutuyor. Sen ne diyorsun ya?
Ben ne diyorum? Polen diyorum. Sevgilisi diyorum işte.
Ona ayrılmamışlar mıydı ya?
Barışırlar, barışırlar merak etme. Ben Polen'i gördüm. O kadar güzel, o kadar mükemmel ki uzun bacaklı, muhteşem bir kadın. Yani dün gece büyük ihtimalle barışmışlardır bile. Ben artık dayanamayacaktım. Kendim barıştıracaktım onları böyle el ele tutuşturup. Can Bey büyük ihtimalle barışır. Barışmazsa da aptallık eder. Polen tam barışılacak kadın, öyle söyleyeyim sana.
Öf, aynı cümle içerisinde yüz yetmiş beş kere barışmak dedim be kardeşim be. Sen acaba diyorum ki sen fark etmediğin bir depresyonda olabilir misin?
Aksine enerjim çok yüksek. O kadar yüksek ki Ayhan. Romanımı tekrar yazmaya karar verdim. Dün gece ne var ne yok döktüm içimi romana. Oh, artık her şey geride kaldı. Bütün umutsuzlukları geride bıraktım. Her şey çok güzel olacak.
Can Bey ne olacak peki?
Kızım aydım ben aydım. Sanem aydın, aydın aferin kızım sana ya. Ben Can Bey'in nasıl kadınlardan hoşlandığını anladım artık.
Nasıl kadınlardan?
Uzun bacaklı ve aşırı seksi. Yani ben onun beğeneceği kadınlar kategorisinde asla olamam. Diyelim ki e, Polen'le barışmadı tamam mı? E, geldi beni istiyor. Ha, olmaz ama boş ver hayal kuralım. E, ben onu istemem ki. Bu kadar yalan söyledikten sonra ben onu isteyemem. Can Bey beni istemiyor. Ben Can Bey'i istemiyorum.
Her şey yolunda.
Sanem sen bu kadar aşıksın bu adama bu. Bu kadar, söylediğin kadar çabuk unutabilecek misin kardeşim?
Bir kadın isterse her şeyi yapar Ayhan. Neşem yerinde görmüyor musun? Hadi ben işe gidiyorum.
Neyse kızım sen ayrılmadın mı ya işten? Dün müydü? Yok dünden önceki gün.
İstifa ettim. Kolay gelsin.
Sağ ol canım.
Ya o kadar çok istifa edip o kadar çok kovuldum ki kimse farkına varmaz durumun. Ayrıca Remide Hanım'la toplantım var bugün. Hem bakayım bakayım bir Can Bey Polen'le barışmış mı? Öpüyorum Ayhan.
Öpüyorum kardeşim. Yemin ediyorum beynimi yaktı kız. Devreler yandı gözümün önünde bir şey de yapamadım. Ama genetik. Yemin ediyorum genetik. Mevkibe teyzeden bu.
Günaydın.
Günaydın C C. Teldeki güvercin, yalıdaki çapkın, kaldırımda baygın, sana da günaydın.
Günaydın. Sanem, senin ne işin var burada? Ha? İstifa etmedin mi sen? Bir de burada kahve falan içiyorsun.
Evet istifa etmiştim ama geri döndüm. Ayakları yere sağlam basan bir iş kadını olarak geri döndüm. Tuttuğunu koparan bir...
Getir götürücüsün.
Aynen öyle C C.
Şuna bak bir de kahve içiyor. Ne yapıyorsun Sanem? Sen kahve içmezsin ki. Sen çay içersin. Niye kahve içiyorsun şu anda? Ha?
Ben yeniliklere açığım artık, kahve de içiyorum. Yani sonuçta bu da milli içeceğimiz. Çay da içiyorum tabii, tarzımı koruyorum.
Ha tarzını koruyorsun. O iyi. Tarzını koruman güzel. Sanem sen ne yaptığının farkında mısın? Ha? Gidiyorsun istifa ediyorsun ondan sonra geliyorsun hiçbir şey olmamış gibi burada oturuyorsun. Telde güvercinmiş de günaydınmış kahve içiyorsun. Ne yapıyorsun ya? İyi misin sen?
İyiyim, teşekkür ederim. Ee, ne olmuş, geri döndüm. Ayrıca benim bugün Remide Hanım'la görüşmem var. Burada olmak zorundaydım.
Aa Sanem, hoş geldin, geri gelmişsin.
Sanem sen.
Hoş bulduk bak. Güliz ne kadar normal karşıladı. Artık darısı Deren Hanım'ın başına.
Çok hoş.
Aa, sen kahve mi içiyorsun?
Yeni başladım.
Bak şimdi sana ne diyeceğim. Ben de yeni bir uygulama yükledim, tamam mı? Kahve falcısı. Her şeyi biliyor. Düşünebiliyor musun? Benim ünlü bir oyuncu olacağımı bildi.
Hadi ya. Ciddi misin? Dahiymiş gerçekten kadın. Ne güzel.
Her şeyi biliyor mu diyorsun? Ay ben de mi baktırsam acaba?
Vallahi çıldıracağım ben ya.
Evet evet gel baktıralım. Şimdi onu kapatıyorsun. Sonra böyle üç kere döndürüyorsun başında, tamam mı? Başında başında. Başında. Bir, iki, üç. Tamam şimdi içe doğru çeviriyorsun. İç dünya çıksın diye.
İçe mi böyle?
Aha. Ha. Hadi bakalım.
Ay. Ne zaman göndereceğiz?
Tamam şimdi bekleyelim soğusun sonra göndereceğiz.
Ay, vallahi ben ilk defa duyuyorum böyle online fal. Ayhan'a söyleyeyim de o da baktırsın.
Ayhan mı? Ayhan'a ne söyleyeceksin? Ayhan'a ne diyeceksin? Ha? Ayhan'a ne diye? Burayla ilgili bir şey mi anlattın? Ben anla e, arkadaşlarına anlattın mı? Mesela iş arkadaşlarına anlatıyor musun? Övüyor musun arkadaşlarını ha? Hiç gidip anlatıyor musun? Konuşuyor musunuz bunları? Kahve mi konuşuyor, fal mı konuşuluyor? Yoksa iş arkadaşlarını falan da anlat. Anlat, öv beni. Beni Ayhan'a öv. Öv. Öyle davranmıyor çünkü. Hiç öyle davranmıyor. Hiç böyle bir... Anlamıyor hiçbir şeyden. Ayhan'a öv beni. Övsene Ayhan'a. Öv, övdün mü?
C C!
Övüyor musun? Ha?
Tamam, sakin ol.
Anlatırım, gerilme. Ofiste herkes çok gergin.